Kardeşler, bilhassa tesettür konusunda ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Kızlarını tesettüre büründürenler sıkıntı içindelerdi. Birincisi, çevremiz maalesef İslam çevresi olmadığı için tesettür dediğimiz zaman aklımıza çıplaklığı aratmayacak kıyafetler geliyor. Bir kız, onların argo lisanıyla konuşayım, bir kız çıplak olsa 80 puan edecekse medya gözünde, öyle bir giydiriyorlar ki onu 90 puanlık oluyor. Gençleri çıldırtıyor. Sarhoş, züppe gençler bile analarına tesettürlü kız isterim diyor. Yani kendim helak oldum bari ailem sağlam olsun. Felsefe hazır tabi. Şeytan kime hangi zehiri yedireceğini çok iyi bilir. Mübarek be, ne takva, tesettürlü kız istiyor. Tesettürlüyü daha güzel gösterdiği için şeytan ona. Böyle tesettür istemiyoruz. Bunun adı tesettür değil zaten. Bunun adı rezillik. Buna Allah teberruç diyor Kur'an-ı Kerim'de. Tesettür değil. Bu teberruçtur. Kadının kendisini şu veya bu şekilde güzel gösterme, çağdaş argo deyimiyle pazarlama taktikleridir. Böyle tesettür istemiyoruz. Tesettür, karşıdakinden koruyan şey demektir. Yani bir erkek, aklı bozuk ya da niyeti bozuk bir erkek baktığında bu mu lan kadın deyip uzaklaşacağı bir kıyafetken bu tesettüre bir bakan bir daha gözünü geri çekemiyor. Bunu da anlayan Yahudi firmaları en güzel başörtüleri üretmeye başladılar Müslümanlar için. Elhamdülillah Yahudiler de dinime hizmet etmeye başladı ya, şükürler olsun. Oh be! Tesettür de modanın konusu oldu. Kızlarımız böyle tesettüre can kurban. Nasıl olsa liseye giderken serbest, liseden sonra da tesettür Allah'ın emri, modanın da rızası var burada. Bitti. Kardeşler, tesettürden tavizdir bu tip kıyafetler. Kızlarımızı biz 7 yaşından itibaren tesettüre hazırlayacağız. Ne zaman aybaşı olurlarsa o gün fiilen tesettüre bürünecekler. Okulu bitmedi filan. Benim anladığım işler değil, onu Milli Eğitim Müdürü'ne soracağım. Vatandaşsın kardeşim. Vergi veriyorsun, verginle devlet eğitim sistemi kuruyor. Bağır çağır. Maaşlara zam yapılmayınca sokaklara dökülüyorsun.
Bunun için de siyasal hakkını kullan, sosyal hakkını kullan. İki tane zırvana kıyamete kadar çirkin olacak bir çirkin bir kavmin helak olmasına sebep olacak pis bir hastalığın kanunen hak olması için sokaklara dökülüyorlar, Beyoğlu'nda yürüyorlar, utanmıyorlar da sen Adem Aleyhisselam'dan beri iffet simgesi olan tesettürlü bir şekilde matematik öğrenme hakkını niye talep etmiyorsun? Çık sokağa, dernek kur, parti kur, ne yaparsan yap, hakkını ara. Dünyada hiçbir şey değişmez değil ki. Değiştir, bağır, çağır, ne yapacaksan yap. Yok, tesettür uğruna bu kadar fedakarlıkların yapılamayacağı bir şeyse ona selamun aleyküm, yola devam etsen. Biz imanımız için her şey yapılır diye inandığımızdan böyle konuşuyoruz.